Değerli izleyenler, Türkiye'den Putin'e Karabağ uyarısı. Hankendi Azerbaycan'ın alacağız. Evet, bu kararlılık en üst düzeyden Rusya'ya iletildi. TÜRKİYE tüm Karabağ'ın kurtuluşunu kırmızı çizgisi olarak görüyor. Özellikle Batı'nın Paşinyan'la olan flörtleri de Rusya'yı rahatsız etse de aslında Karabağ için bir özerk cumhuriyet nabız yoklaması. Bunların farkında olan bir TÜRKİYE var aslında. Gerekirse savaşı göze alacağız açıklaması ve Karabağ'da yeni silahlarımızın konuşacak olması Rusya'nın endişesi aslında. İşte bu sebeple Türkiye'nin bölgedeki gücü çok belirgin bir şekilde ortada. Şuşa Rusya'dan korunmalı, Rus'tan korunmalı prensibimizi üs kuracağız. Oraya konsolosluk kuracağızla çizdik. Bak Putin, biz oraya konsolosluk kuracağız. Sakın işgal etmeye kalkma demek istedik aslında. TÜRKİYE bir söyler, on işittirir. TÜRKİYE böyle güçlü bir devlet ve gerektiğinde gereken adımı da atar. Yani ülkemiz binlerce yıl tarihinden gelen birikimi ve yeni geliştirdiği silah sistemleri ve dijital askeri sanayisiyle çok önemli bir rol kaptı bölgede. Karabağ'da, Ukrayna'da, Suriye'de bize karşı tedirgin bir Rusya var. İşte küresel gücüm deyip ortada dolaşıp Türkiye'nin karşısında cücük güç olarak kalmak gerçekten onlar için büyük bir facia. Pantsir hava savunma sistemleri, tüm elektronik harp sistemleri, en gelişmiş sistemlerini dumura uğrattık. Yeni sistemlerimizde onların başka silahlarını dumura uğratacak cinsten. Yani tüm Karabağ için endişelenmeyin. TÜRKİYE garantör. Nahçıvan'ı nasıl garantörsek bütün Azerbaycan'a garantörüz. Rusya buraya göz dikme. Yoksam pişman olursun. Evet, bir dahaki konuda görüşene kadar lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.